Güzel bir çalışma dönemindeyiz. 23 kişilik kadromuzla bir haftadır çalışıyoruz. Günde 2 antrenman. Bu arada tabii A takımımızda hazırlık çalışması yapma fırsatını da bulduk. Turnuva U18 Avrupa Şampiyonası elemesi. Burada çocuklarımızın özellikle sistemimizi orada uygulayabilmesi, hızlı çıkış, savunma sistemimizi ve geriye dönüş, oyun sistemini burada oturtturabilirsek güzel sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyoruz. Ülkemizi en iyi şekilde temsil edip orada en iyi dereceyi almak hedefimiz. Çocuklar turnuva yaşadı bir U20. U20 turnuvasında U18 takım ağırlıklı gittik. Hedefimiz buradaki turnuvaydı. Daha tecrübeli, daha çok maç yapmış olarak gideceğiz oraya. İnşallah sporcularımızla beraber orada elimizden gelen en iyi sonucu almaya çalışacağız.
Onur Eren Gedikli. Güzel bir kamp dönemi geçiyor. Ardından yine bir U18 şampiyonasına katılacaksınız ve sen geçtiğimiz ayda bir U20 şampiyonasındaydın. Peş peşe turnuvalara katılacaksın. Nasıl gidiyor kamp çalışmaları ve ardından bu Letonya'daki maçlarla ilgili düşüncelerini alalım.
Öncelikle hocalarımıza çok teşekkür ederiz. Çok verimli bir kamp dönemi geçiriyoruz. Hani sürekli günde çift idman yapıyoruz ve verimli ve çok iyi geçiyor idmanlar. Tempomuz çok yüksek. U20'de hani istediğimiz sonuçları alamadık ama tecrübelendi, hani küçük olarak gittik ve çok büyük tecrübelendik takım olarak. U18'de ülkemizi en iyi şekilde temsil edip iyi bir derece yapmayı istiyoruz. Hedefimiz bu yönde, çalışmalarımız devam ediyor.
Kamp çalışmalarınız devam ediyor ve ardından da Ağustos'ta Letonya'da bir U18 şampiyonası var. Neler söyleyeceksin kamp dönemi ve oradaki maçlarla ilgili?
Kamp sürecimiz çok yoğun geçiyor. Çok yoğun antrenmanlar yapıyoruz. Günde çift antrenmanlar yapıyoruz. Taktik çok çalışıyoruz. Kondisyonumuzu güçlendirmeye çalışıyoruz. Geçen ay bir tane U20 turnuvasına gittik. Bu bizim için aslında tecrübe turnuvasıydı. Fakat şimdiki asıl hedefimiz U18 turnuvası. Hedeflerimiz çok yüksek. İlk üçü hedefliyoruz, derece hedefliyoruz. İnşallah birinci klasmana çıkıp orada da mücadele etmeye devam edeceğiz.